Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere iPhone cep telefonlarında güç düğmesi ayarları nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki cep telefonunda sağda yer alan tek tuş güç düğmesi. Yani açıp kapatma tuşu da diyoruz biz ona. Bunun iPhone'larda farklı birkaç işlevi oluyor. Şimdi bu ayarlara nereden girebiliriz bundan bahsedeceğim. Güç düğmesine girmek çok kolay arkadaşlar. Ayarlara tıklıyoruz buradan. Erişilebilirlik. Bakın bulundum zaten. Erişilebilirlik tıklıyorum arkadaşlar. Burada yan düğme. Güç düğmesinin diğer adı da yan düğmedir arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Bakın basılı tuttuğumda Siri ayarlı bende. Tıkladığımda ise saptanmış var. Yavaş ya da en yavaş seçebiliriz. Ya da konuşmak için basılı tuttuğumuzda farklı bir ayar yapabiliriz. Ancak videomuzun konusuna gelebilecek olursak güç düğmesi ayarını yapmak için erişilebilirlik yan düğme sekmesine tıklamamız yeterli olacak. Bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek